Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte denebunu.com sitesinden gelen bir paketimiz var. Daha önce bir paketimiz daha vardı. Onu açmıştık. Biraz da benim bilmediğim şeyler vardı içinde. Daha sonra eşim onları kullandığı yorumlarını yaptı siteye. Yeni bir kutu daha çıktı. Bu kutuyu da hemen açılışını yapayım arkadaşlar. Şöyle poşetini keselim. Klasik kargo poşeti. İçindeki Denebunu'nun kutusu biraz yamulmuş. Şöyle açayım arkadaşlar hemen. Şimdi bu dene kargocular taşırken ben de taşırken biraz bunu sıktırdım. Burası bu şekilde yamulmuş. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şöyle düzelteyim biraz. Denebunu.com Kalbim Ferah, yani BİM markasının işbirliğiyle sanırım böyle bir paket hazırlamışlar. Bu da bize çıktı. Böyle paketler geldikçe Denebunu'nun da böyle videolarını çekmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar açılışını hemen şöyle yapalım. Şöyle şu tarafından açıyorum. Ve içinden şöyle yavaş yavaş dökeyim. Evet. Parfümlü diyor. Bayan deodorant diyor ve bu böyle deneme sürümü gibi değil. 100 gram ve büyük yani. Bayağı bir büyük. Kokusunu şu an bir hemen şöyle az bir şeye bakayım. Size de bilgi vereyim. Arkadaşlar hafif bir koku var. Çok ağır bir koku değil. Bayanlar için güzel olabilir. Şöyle hemen bakalım. Evet. Arkadaşlar çocuk diş fırçası. Gördüğünüz gibi çocuklarınız için boyutları, işte şekilleri falan ona göre yapılmış. Power Dent. Yani bu BİM'in sattığı Power Dent diş macunu var sanırım. Onunla yine bir işbirliği veya yeni ürünleri olabilir. Evet. Erkekler için de bir şeyler varmış. Men S Pro tıraş köpüğü. Ben tıraşlarda bunu kullanıyordum. Bu normal jel gibi değil, direkt köpük olarak çıkartıyor. Uzun sürede gidiyor yani ben çok sık da tıraş olmuyorum ama yine uzun süre gidiyor. Kullandım. Bunların sanırım içeriği farklı olanlar da var. Tam bilmiyorum ama aloe vera, vitamin E ve bitki özleri diyor. Bu şekilde tıraş köpüğü. Şunu da şöyle koyalım. Bu da dediğim gibi tam sürüm yani bu küçük sürümlerinden değil. Gayet tam. Hemen gramına bakayım nerede yazıyor. 250 ml diyor. Tam sürüm bir şey, evet. Bir diş fırçası daha. Bu da yine çocuk ve kız çocuğu. Bu da erkek çocuğu için. Evet. Olmazsa olmazımız Türk kahvemiz. Evet, burada bir denebunu.com yazmışlar ve bildiğiniz bu şeye basmışlar arkadaşlar. Yılın en iyi içeceği olarak seçilmiş. 2021'de denebunu.com. Abdullah Efendi, bunu biz kullanıyoruz. Annem de kullanıyor. Diğer farklı kahve çeşitlerine göre bunu beğeniyor. Zaten BİM belli markaları sattığı için fazla çeşitli olmuyor. Bu annemin özellikle beğendiği bir ürün. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Mesela bu pH dengeli, alkolsüz, paraben içermez. O da sanırım çocuklar için. Family'nin 20 adet parayla satılamaz diyor. Bu da içinde 20 tane var. Yani küçük sürüm olduğunu tahmin ediyorum. Daha küçük versiyonunu yapmışlar. Bu tanıtım için. Plastiği falan, şu kapağı falan şunu göstereyim. Bildiğiniz normal sürümlerdeki gibi. Evet, biraz zor açıldı. Family. Kokusu falan güzel arkadaşlar. Şöyle kapayalım. Bu şekilde. Bu da yani çocuğunuz varsa ki bu profilde de belli ediyorsunuz zaten. Çocuk diş fırçaları ve bu çocuklarda gayet rahat bir şekilde kullanacaksınız. Ayrıca şunun altı şöyle vantuzlu yapmışlar arkadaşlar. Direkt saplanıyor. Bu da çocuklarınız için böyle hem kullanış hani eğlencesi hem de kullanım kolaylığı için çocuklarınızın da hoşuna gidecek bir şey yapmışlar sanırım. Devam edelim arkadaşlar açmaya. Şöyle.
Evet, bir tane de Powerdent. Demin söylemiştim şu diş fırçalarının, çocukların diş fırçalarına göre. Powerdent fiyatı arkadaşlar bunların çok uygun. Onu söylemem baş. Biz diğer markalara göre fiyat olarak çok düşük fiyatı. Yani fiyat performans ürünü diyebilirim. Hiç yoksa Powerdent alabilirsiniz. Ben daha önce kullandım. Tabii diğer markalar diğer Sensodyne'le, Colgate'le vesaire kıyaslanacak bir ürün değil ama hiç yoktan iyidir diyebilirim arkadaşlar. Eğer maddi olarak uygun bir şey alacaksanız bunu alabilirsiniz. Evinizde çeşitli bulunsun, böyle misafirleriniz kullanır belki. Kendiniz kaliteli kullanırsınız. Evet. Bu da Bint Activate bulaşık makinesi tableti. Hepsi bir arada iki tablet. İçinde iki tane var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bint adam, bu da BİM'in ürettirdiği bir firma markası diye biliyorum. Hepsi bir arada temizlik ve parlaklık diyor. Bulaşık makinesi. Acaba tuz şeyi çıkıyor mu onu bilmiyorum. Temizlik ve parlatıcı parayla satılmaz yazısı da mevcut. Arkadaşlar denebunu kutumuz bu kadardı. Şöyle şunu göstereyim. Burada zaten diyor. Awards 2021 denebunu üyelerine göre Abdullah Efendi Türk Kahvesi yılın en iyi içeceği seçilmiştir. Annem de olsa buna oy verirdi. <laughs> Arkadaşlar onu söyleyeyim. Bu ürünler benim diğer denebunu paketine göre, şöyle çevireyim. Diğer denebunu paketine göre arkadaşlar dolu dolu geldi benim gözümde. BİM olarak demiyorum ama BİM gayet full sürüm göndermiş. Birkaç tanesi deneme sürümü gibi olabilir. Gayet güzel. Özellikle diş fırçalarına bayıldım. Çocuklar bunları eğlenceli bir şekilde kullanacaklarını, hatta şu ambalajıyla görürseler daha da hoşlarına gideceklerini düşünüyorum. Şu eşim için iyi. Deodorant. Bu benim için gayet iyi. Bu da misafirlerimiz için iyi diyebiliriz. Veya kendimize kullanırız. Yani Powerdent'e BİM'in bir markası sanırım. Paraben free diyor. Herhalde bu da paraben içermiyor sanırım. 75 ml diyor. BİM adına üretilmiş mi onu bilmiyorum. Şimdi yanlış söylemeyeyim arkadaşlar. Belki de bu farklı bir marka olabilir. BİM adına üretilmiş bir ürün değildir. Bu şekilde tamamlayalım. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza bakmayı unutmayın. Videolarımıza like verin, paylaşın. Kanalımın içeriği daha artsın. Ayrıca denebunu sesleniyorum. Bize sürekli paket gönderirseniz biz de bunun videolarını çekeriz. Bu şekilde ben de üye oldum. Eşim de zaten eskiden üyeydi. Bana daha hiç paket çıkmadı. Paket çıktıkça biz de videolarını çekmeye devam edeceğiz. Benim zaten kanalımda BİM'den aldığım oyuncak videoları falan da var. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.